Büyük Orta Doğu Projesi 1. Orta Doğu'da savaş, belirsizlik ve kaos, Haçlı seferlerinden günümüze kadar devam ede gelmiştir. Biz burada bunun yazılmış bir senaryodaki perde arkasındaki senaristlerin güçlerini, İslami ve vicdani mesuliyetim gereği bir kere daha yazıya döküyorum ve uyarıyorum. Gözleri görmeyen, kulakları duymayan, haksızlık karşısında konuşmayan, şeytani planlara karşı devlet, kuruluş ve kişilere duyurmak istiyorum. Büyük senaristlerin emrinde bu bölgeyle ilgili raporlar hazırlayan S. Huntington, G. Fuller tezlerinde bunları konu etmiş ve bu raporlar bırakın medya aleminde de yayınlanmıştır. Orta Doğu'da oyun ve oyuncular kendilerine biçilen statü gereği her seviyede rollerini en iyi şekilde yapıyorlar. Bölgedeki Türkler, Kürtler, Araplar dahil bütün bölgesel ülkeler, İran ve Balkanlar dahil tüm komşular ile AB gibi ülkelerle birlik yapmamız, Batı'nın al onu ha dinle koy dinleyelim çıkarlarına aykırı olduğu için sürekli çatıştırıyorlar. Turgut Özal'ın bir ölüm sebebi Orta Doğu'daki barıştır. Avrupa'sı, Amerika'sı, Rusya'sı ve bunların kontrolündeki Kürtler Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile kavga ettikleri müddetçe Kürtleri desteklerler. Bugüne kadar bu hep böyle olmuştur. Yarın Kürtlerle Türkler anlaşsın, Kürtleri bir kaşık suda boğmaya buna tevessül edenleri de yok etmekten geri kalmamışlardır. Nitekim Turgut Özal dönemindeki kesin çözüm önerileri içinde, benim de görevde bulunduğum bu dönemde zaman zaman devletin ilgili birimleriyle bölgede yaptığımız çalışmalarla ikili ilişkileri arttırıp suni olarak tırmandırılan Kürt problemini çözme noktasındaki çalışmalarda bir jandarma generali uçağı düşürülmüş. Belki de Turgut Özal zehirlenerek öldürülmesindeki sebep de bu problemin çözümü yolundaki çalışmalarıdır. Orta Doğu ve çıkar çatışmaları. Orta Doğu'daki amaçla Anadolu'yu işgal etmek isteyen Haçlı Savaşlarından bugüne kadar tüm problemler bir çıkar dünyası, petroldür, gazdır, sudur, hatta ekonominin yanında bu bir kültür savaşıdır. Kendilerine bir köle toplum oluşturma hayalidir. Bu hayal, senaristlerin senaryoyu yazdığı gün başlamıştır. Günümüzde de hedeflerine ulaşmak için bütün yolları mübah görerek, hayal dünyalarındaki Siyon İmparatorluğunu kurmak için dünyayı yakıp yıkarak, soykırım uygulayarak hedeflerine ulaşmak için bölgedeki devletleri ve kendi oluşturdukları suni güçleri kullanarak gayret etmektedirler. Büyük İsrail Devleti'nin kurulması. Yayılmacılıklarının kendi istedikleri doğrultuda başarılması neticesinde olacaktır. İsrail kontrol edilemezse, Büyük İsrail Devleti hayalini engelleyemezsiniz. Cumhuriyet tarihindeki belki de dünyadaki en büyük göçe misafirlik yapan Anadolu toprakları düzensiz göç sebebiyle büyük hursuzluklar yaşamaktadır. Görev başındaki hükümetler bu sebeple büyük oy kaybı yaşarken, muhalifler de bundan istifade ederek suni zaferler kazanmaktadır. Bunların hepsi belli bir planın parçası olarak oluşturulmaktadır.
Anadolu irfanının hiçbir zaman müsaade etmeyeceği zihniyet, bir takım ayak oyunlarıyla kendilerine yakın kadrolar iktidara taşınmak istenmektedir. Buradaki en büyük gariplik, iktidardaki partilerin bu oyunun içinde oyuncu olarak bulunmasıdır. İsrail'in rüyası, 5 milyondan fazla Suriyelinin Türkiye'nin tampon bölge diye adlandırıldığı güvenli alanlara misak-ı milli sınırlarındaki topraklarına dönmesiyle engellenebilir. BOP planını gerçekleştirmek isteyenler, Irak, Suriye, İran ve Türkiye'yi parçalayacak, kurulan küçük uydu devletçiklerin İsrail tarafından yutulması ile Büyük İsrail'i kurduracaklardır. Irak, zaten oyunun başrolünde olarak İran-Irak Savaşı'ndan sonra planlı olarak zayıflatıp, Kuveyt'in işgal gerekçesiyle ABD tarafından planlı olarak işgal edilmiştir. Suriye'de ABD destekli PKK, PYD, YPG teröristleri tarafından bölünmek üzeredir. Suriye'deki PKK varlığı, Türkiye'ye zorla göç ettirilen 5 milyondan fazla Suriyelinin toprakları üzerine uydu. Kürdistan Devleti'nin ABD'nin desteğiyle kurulmasındaki nihai müttefiki ise İsrail'dir. ABD, Suriyeliler bombalandıkları için Suriye'ye gelmediler. ABD'nin aynı Irak'taki olduğu gibi Suriye'ye gelebilmeleri için Suriye'yi bombaladılar. Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyenler veya bu işe sessiz kalanlar, Türkiye'nin tampon bölgesini boş bırakacakları gibi esas tehlikede Suriye'nin kuzeyinde uydu PKK-İstan kurulmasını, BOP'u ve neticesinde kurulacak Büyük İsrail Devleti'ni bilinçli veya bilinçsiz desteklemektedir. Kahrolsun İsrail! Yaşasın Filistin! Pek çok Müslüman ülkede devlet, vatandaşlar ve gönüllü kuruluşlar bu sloganı atmaktan ziyade, öncelikle Suriyelilerin ekseriyetinin sağ salim ve düzenli olarak Türkiye'nin misak-ı milli sınırları başta olmak üzere Suriye'deki topraklarına dönmesi stratejisi belirlenerek, Türkiye'deki istihdam dengeleri de göz önünde bulundurulmalıdır. TC Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, herkesin bu konuda bir senaryosu var. Bizim de tabii ki karşı senaryolarımız hazırdır. Türkiye'nin bu senaryoları da planlı bir şekilde acilen hayata geçirilmelidir. Devam edecek.